Aldın mı?
Ben de aldım.
He, yaşım müsait aldım.
Tamam o zaman. Ben bir çişi, bir çişimi yapayım.
Senin at çıkmadı mı abi daha kentele?
At, at kaçmış ahırdan.
Be- benim atlar gelecek şimdi, ben bir çişimi yapayım.
Gelmeyecek.
At kaçmış mı ağırdan?
Hmm.
Nasıl kaçıyor?
Kaçmış işte, kapısı açık gece.
Aa ne diyorsun Abu abi ya?
Sabaha kadar dışarıda kalmış.
Allah Allah.
on üç üç. Ulan ciddi diyorum, gelmeyecek.
Ay kapısı kilitli.
Kitlemiyor oğlum ya, gece serin de böyle açık. Atını salmış. At mı dışarı çıkmış işte. Sabaha kadar dışarıda kalmış. yirmi altı buçuk.
Ben ağaç
He? İsa'da mı? Yok.
Dışarıda da burada.
Anladım, tamam tamam.
Kim o Taner abi?
Apo abinin atı.
Demir Bey.
Aha.
Ben çok seviyorum atı da ondan. kırk nokta sekiz.
Sarı, sarı forma mı?
Yok şu.
Alat.
Allah.
Sarı kafalı gözlük var ya bak önümüzde.
He?
Bu masum şey İ- İbrahim Turan bu.
Tamam. elli üç altı.
Evet.
Tamam. Zülfiye diyor bin alın diyor.
Altı.
Altı.
Evet. İbrahim Turan.